Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah iştera minel mu'minine enfusehum ve emvalehum bi enne lehumul cenneh. Sadakallahul azim. Ey Rahimu, ey Alim, ey Halimu, ey Hakim, ey Azimu, ey Kerim, ellerimizi açarak şu gök kubbenin altında, şehitler abidesinin önünde, şühedanın koynunda huzuruna geldik. Bizleri huzuruna kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Gaffaru ya Settar, Ya Mu'id ya Mumit, Ya Hamidu ya Şehit, ol Resulü Muctebaya, Enbiya-i Asfiyaya, Muhacirin-i Ansar-ı Evliyaya, tevhidi ve yüce davanı bayraklaştıran Gazi-i Guzat, şehidi şühedaya dualarımızı gönderiyoruz. Sen ulaştır, İsal eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Celilu ya Cebbar, Ya Kebiru ya Gahhar, Ya Kadiru ya Muktedir. İnayetine sığındık, kapına geldik. Hidayetine sığındık, lütfuna geldik. Günahkar kulların affına geldik. Bizleri affeyle ya Rabbi.
Amin.
Bizleri affeyle ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahi, üzerinde bulunduğumuz şu tepe, şehitler tepesi boş değil. Toprağını kahramanlar bekliyor ve bir bayrak dalgalanmak için rüzgar bekliyor. Ya Rab, şu üzerimizde dalgalanan ay yıldızlı şanlı bayrağımızı, her karış toprağı şehit kanlarıyla sulanan vatanımızın semalarından indirtme ya Rab.
Amin.
İndirtme Allah'ım.
Amin.
Allah'ım, Bedir'den Uhud'lara, Çaldıran'dan Niğbolu'ya, Çanakkale'den Dumlupınar'a, binlerce kahramanlık destanı, milyonlarca şehit şu anda cümlesinin ruhlarını şad eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahi ya Rabbel Alemin. Allah'ım bu necip milletin kahraman evlatları, Fatih'in torunları, Yavuz'un çocukları, kabına sığmayan arslan kükreyişli mücahit askerlerimiz, mukaddes ve çok ulvi bir dava uğruna, ecdadımızın kanlarıyla yoğrulan şu mübarek vatan topraklarına göz diken hain ve alçak düşmanlara karşı Kuzey Irak'ta, Suriye'de, İdlib'de, Afrin'de, Münbiç'te, içeride ve dışarıda destanlar yazıyorlar. Sen muzaffer eyle ya Rabbi.
Amin.
Muzaffer eyle Allah'ım.
Amin.
Mehmet'im, üzerinde bulunduğumuz ve şu anda duaya kurulduğumuz bu topraklarda on binlerce şehit duamıza amin diyor ve size selam ediyor, zafer müjdeliyorlar. Çanakkale'den İmam Efendi oğlu Mehmet, Çorum'dan Haliloğlu Mustafa, Diyarbakır'dan Bakioğlu Recep ve binlerce şehit ve şüheda size selam ediyor. Allah'ım sen bu duaları, bu selamları kahramanlarımıza ulaştır ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahi, Zığındere'de şehit olan Kudüs'ten Doktor Binbaşı Hulusi, Drama'dan Yüzbaşı Fahri, Trablusgarp'tan Binbaşı Ulvi, Medine'den Sebahattin oğlu Mehmet, Selanik'ten Fehmi oğlu Mehmet size selam ediyor, zafer müjdeliyorlar. Zaferiniz kutlu olsun, cihadınız kutlu olsun.
Amin.
Mehmet'im, Karayörük Deresi'nde şehit olan Elbap'tan Hüseyinoğlu Halef, İdlib'den Mehmetoğlu İbrahim, Cebel Sem'a'dan Ebu Hişamoğlu Naif, Süleymaniye'den Seyitoğlu Ahmet size, sizlere, kahraman ordumuza selam ediyor, zafer müjdeliyor, zaferiniz kutlu olsun.
Amin.
Allah'ım bütün bu selamların ışığında, üzerinde bulunduğumuz topraklarda on binlerce şehidimizin şu anda manen duamıza iştirak ettiği şu ortamda ordumuzu muzaffer eyle.
Amin.
Ordumuzu muzaffer eyle.
Amin.
Ordumuzu muzaffer eyle ya Rabbi.
Amin.
Mehmet'im, kendilerine süngülerinden bir mihrap kuran, sonra onun karşısında namaza duran şairin, Allah Allah, bu ne yüksek bir imandır ya Rabbi. Bir Müslüman ne büyük kahramandır ya Rabbi diyerek dua ettiği ve dualarına bizi de ortak ettiği şu topraklarda yatan cümle şüheda sizlere şehadeti, sizlere zaferi, sizlere imanı, cihadı müjdeliyor. Kutlu olsun.
Amin.
Mehmet'im, şu kopan fırtına Türk ordusudur ya Rabbi. Senin uğrunda ölen ordu budur ya Rabbi. Ta ki yükselsin ezanlarla müeyyet namın. Galibet, galibet, galibet. Çünkü bu son ordusudur İslam'ın.
Amin.
Ya Rabbi, İslam'ın son ordusunu muzaffer eyle.
Amin.
Galip eyle Allah'ım.
Amin.